Merhaba arkadaşlar. Bugün size Thales'in bir piramidin yüksekliğini bir çubuk yardımıyla nasıl ölçtüğünü göstereceğim. Öncelikle Thales yere dik olacak şekilde bir çubuk yerleştiriyor. Ardından günün aynı saatinde çubuğun yerde olan gölgesinin boyunu ve piramidin yerde oluşan gölgesinin boyunun son noktasından taban merkezine olan uzunluğunu ölçüyor. Böylelikle bir açıları eşit olan iki dik üçgen elde etmiş oluyorum bu şekilde. Çubuğumun ve piramidin gölgelerinin oluşan açıları eşit olur. Çünkü ölçümüm günün aynı saatinde yapılıyor ve bu durumda diğer açım da eşit olur. Bu durumda tüm açıları eşit olan iki tane benzer üçgen elde etmiş oluyorum. Aynı açının karşısındaki uzunlukların oranı iki üçgende eşit olacaktır. Bu durumda bu açım çubuğun boyunu gösterir. Burada da piramidin boyunu gösterir. Buradaki açım ise çubuğun gölgesinin boyunu, buradaki açım ise piramidin gölgesinin boyunu gösterir. Ve bu durumda bu oranı kullanarak piramidin yüksekliğini ölçmüş olurum. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için.